Evet arkadaşlar, bu videoda da artık Excel'de tanımlı hazır fonksiyonları kullanarak formül nasıl yazarız? Bunlarla ilgili uygulamaları göreceğiz. dört işlemden başlayalım. Yani toplama, çıkarma ve çarpma, bölme işlemlerinin öncelikle Excel'de nasıl yaptırılacağını gelin birlikte görelim. Toplama işlemi iki farklı şekilde yapılıyor. Birinci yöntem, eşittir yazdıktan sonra biliyorsunuz Excel'de bütün hücreler eşittir karakteriyle başlıyordu. Hangi hücreleri toplayacaksak aralarına toplama sembolü olan artı işaretini koyuyoruz. İkinci yöntemde ise eğer toplanacak hücre adedi çok fazlaysa hepsini tek tek yazıp aralarına artı koymakla uğraşmayalım demişler. Bu işi birazcık daha basitleştirmişler ve topla adında bir formül geliştirmişler. Fonksiyon geliştirmişler. Mesela şu formülle A iki ile A on aralığındaki hücrelerinin tamamı toplanır ve sonuç ekranda gösterilir. Unutmayın, bir önceki videomda şunu söylemiştim. Eğer aradaki işaret iki nokta üst üste değil de noktalı virgül olursa, yani şu satırdaki örnekte olduğu gibi sadece A iki ile A dokuz, A dokuz hücrelerini toplar bu formül. Birazdan uygulamalarını göstereceğim. Çıkarma işleminde e, değişen tek şey art, artı işareti yerine eksi operatörünün gelmesi. Mesela şu A sütunundaki sayılardan B sütunundaki sayıları çıkarmak istiyoruz. Yazacağımız formül eşittir A iki eksi B iki olacak. A iki hücresindeki değerden yani on dokuzdan B iki hücresindeki on iki çıkarılacak ve sonuç ekranda yedi olarak e, göreceğiz. Peki diğer satırlara da tek tek formül yazmayla uğraşacak mıyım? Hayır. Hatırlarsanız e, birkaç e, önceki videoda şundan bahsetmiştim. Tut sürükle bırak denilen bir özellikten bahsetmiştim. Bunu hayatınız boyunca kullanacağınızı söylemiştim. İlk formülü yazdıktan sonra sağ alt köşeye gelip tut sürükle bırak yazdığımızda, yaptığımızda diğer satırlarda otomatik olarak aynı işlem uygulanacaktır. Çarpma işleminde aradaki işaret çarpım sembolü yani yıldız karakteri olurken ya da bir aralığı çarpacaksak çarpım formülüyle şu şekilde çarpma işlemlerinde yapabiliriz. Ve son olarak da bölme işleminde aradaki işaret bölme operatörü olacaktır. Yani şu formül A iki hücresindeki değeri B iki hücresindeki değere böler. Yani şuradaki değerlere göre sonucu ekranımda dört olarak görürüm. Şimdi dilerseniz bunlarla ilgili bu dört tane işlemi e, uygulama yapacağımız bir örnek üzerinde gelin beraber görelim. dört işlem dosyasını sizler de kendi ekranlarınızda açarsanız ilk olarak A ve B sütunlarında çeşitli rastgele bir takım sayılar yazdım. C sütununda bunların toplamlarını, D sütununda farklarını, E'de çarpımlarını, F'de de biri sayı birin sayı ikiye bölümünün sonucunu ekranda göstereceğim. En son olarak da sayı birin karesini ve sayı ikinin küpünü ilgili hücrelerde nasıl hesaplattıracağımızı gelin beraber yapalım.
Evet, toplama işlemi eşittir yazarak formülü yazmaya başlıyorum. Birinci sayı ile ikinci sayıyı toplayacağım. Şimdi birinci sayı hangi hücremde? A iki hücresinde. İster klavyeden yazın, ister fareyle gelin tıklayın. Kendisi yazsın. Bu daha pratiktir. Artı tembo, e, toplama sembolü ve ikinci hücrem B ikiyi klavyeden tıklıyorum. Formül bu kadar arkadaşlar. Enter'a basınca bunların toplamını ekranda görüyorum. Ve daha sonra sağ alt köşeye gelip aşağıya doğru tut sürükle bırak yaptığımızda diğer satırlara da otomatik olarak toplam işlemini uyguladığını görüyorsunuz. Çıkarma işleminde değişen A iki eksi bu sefer B iki olması. Bakın yirmiden beşi çıkardı on beş. Diğer satırlara da tut sürükle bırak yapmadan bir başka e, kolay özellik, kısa özellik göstermek istiyorum. Şu alttaki noktaya gelip çift tıklarsanız da otomatik olarak e, aynı işlemi uyguladığını görürsünüz. Çarpma işleminde A iki çarpı B iki, bölme işleminde A iki bölü B iki dediğimiz zaman diğerlerini de uyguladık. Şimdi sayı birin karesi. A sütununda yazan sayıların karelerini hesap ettireceğim. Matematikte bir sayının karesi demek o sayı kendisiyle tekrar çarpmak demek. Yani iki kere yan yana çarpılması demek. Yani A iki çarpı A iki derseniz sayı birin karesini hesap ettirmiş olursunuz. yirminin karesi bakın dört yüz. Diğerlerini de uygulayalım. Sayı ikinin küpünü de daha farklı bir teknikle yapalım. Sayı iki B iki hücresinde bir sayının küpü demek o sayının üçüncü kuvveti demektir. Klavyelerinizde, benim klavyemde üçün üzerinde, sizin klavyelerinizde belki başka bir tuşun üzerinde olabilir, şapka işareti bulunur. Shift ile beraber bu üçe basarsanız şapka işaretini, yani şu ortadaki işaretin çıktığını görürsünüz. Ondan sonra da üç yazarsanız B iki hücresindeki değerin üçüncü kuvvetini yani küpünü hesap ettirmiş olursunuz. Eğer karesini hesap ettirmek isteseydik burayı iki yazacaktık, unutmayın. Enter'a basalım. beşin küpü yüz yirmi beştir. Doğrudur. Ve diğer satırlarda uygulayalım. B sütunundaki her bir sayının küpünü otomatik olarak hesap etti gördüğünüz üzere. Evet, dört işlemin Excel'de nasıl yapılacağına dair bir örnekti. Aynı uygulamayı sizin de kendi bilgisayarlarınızda yapmanızı istiyorum.